Merhaba arkadaşlar, Balıkesir Gönen Bayramiç köyündeyiz. Gönen'e yaklaşık 10-11 kilometre mesafedeyim. 1490 metrekare köyün kenarı. Köyün son evi arkadaşlar. Köy şu an karşımda, bakın komple evler, cami, market hepsi karşımda. Burada arkadaşlar müstakil, sadece siz arkadaşlar 1,5 dönüm tapulu alanınız olacak. 2 katlı 10 yaşında bir eviniz olacak ve önünüz açık, böyle ağaçlara, yeşilliğe bakan, manzaraya bakan bir yeriniz olacak. Hemen kamerayı alıyorum sevgili izleyiciler. Yerin içine doğru gidiyorum. Drone videosu var videonun sonunda. Onu mutlaka izleyin sevgili izleyiciler. Bakın şöyle bir evin etrafını komple kilit taş dönüyor sevgili izleyiciler. Burada yine bir iki tane meyve ağacı var. Arka bahçemiz burası. Kadastro yolumuz, bakın elektrik direği, sokak lambası. Elektrikte bakın komple böyle direkt evimize geliyor. Bu detaylar önemli. Kapı numaramız burada. Tapuda da zaten avlulu ev geçiyor sevgili izleyiciler. Hemen bakın burada bir giriş var. Komple böyle PVC ile kapanmış. Ön bahçeye bakıyor. Yine kilit taş ön tarafta, yani evin her tarafında kilit taş mevcut arkadaşlar. Şöyle evin içine gireceğiz sevgili takipçilerimiz. Girişte bakın karşıda bizi mutfak karşılıyor. Şöyle göstereyim. Küçük bir mutfağımız var. Hemen burada bir oturma odamız var sevgili izleyiciler. Eşyaları alacak mısın abi?
Al çek.
Kapıları göstereyim sevgili izleyiciler. Bakın kapılarımız bu şekilde.
Lake.
Duvarlar falan sağlam. Herhangi böyle akma, kokma, rutubet yok sevgili izleyiciler. Bir oda burada var. Mutfak var. Hemen şurada sevgili izleyiciler bir tuvalet, banyo var. Üst kata çıkacağım şimdi sevgili takipçilerimiz.
Evet, üst katta hemen sağ tarafta bakın şöyle balkonumuz var. Bu şekilde geniş. Burayı kapatabilirsiniz. Komple bakın bahçeye bakıyor arkadaşlar. 1,5 dönüm. Kuyu da var değil mi abi? Evet. Bakın yaklaştırıyorum. Su kuyunuz da var. Buraya bakarsanız arkadaşlar bakın buraya bakmamışlar. Açık konuşayım. Buraya su kuyumuz var. Güzelce bir temizletip meyve bahçesi, bir koyun tavuk kümesi, küçük böyle bir hobi amaçlı koyun keçi yeri. Çok güzel bir bahçe hayal edebiliyorum. Burada oturup bütün gün izlersiniz. Tavuklar bir yanda geziyor. Koyunlar bir yanda geziyor. Meyve bahçeniz burada olur. Yani hayal kurunca oluyor. Evet sevgili takipçilerimiz. Balkonu gösterdik. Yine yukarıda bir oda var. Bir oda da burada var. Burada çok geniş büyük bir banyo var. Toplamda arkadaşlar 1, 2, 3 oda var. Bir de mutfak var. Buraya da böyle ayrı bir gizli kiler gibi bir yer yapmış. Burası da merdiven boşluğumuz. Evet, bakalım bu 1,5 dönüm arsa içerisinde iki katlı evimiz kimin olacak? Bahçeyi de şöyle göstereyim size biraz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bu arada yola cephemiz 21 metre. Ona haritadan baktım. Arsamızın yola cephesi 21 metre. Burası da yan bahçemiz. Bakın bahçemiz de burası arkadaşlar. 1,5 dönüm alan. Burayı görmek istiyorsanız bakın böyle masraflar var. 10 yaşında bir ev burası. Böyle arkadaşlar masraflar var. Mesela burayı bir elden geçireceksiniz. Güzel bir mantolama yaparsınız. Değiştirmek istediğiniz yerleri değiştirirsiniz. Bunlar önemsiz kısımlar. Bizim için önemli olan arkadaşlar kolonlar ve kirişler. Bakın kolonlar ve kirişler tertemiz. Böyle şuralar tadilatta düzelebilir yerler. Güzel bir mantolama yaparsınız. İçerilere güzel bir boya, yerlere parke gibi ufak tefek yani keyfi masraflar diyeyim. Mesela bu girişi düzenleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi bir giriş yapabilirsiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Bizlere arkadaşlar telefon numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Aşağı kısımda yazıyor, fiyat da yazıyor. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler.